Annem ölmüş.
Ne zaman?
Bu sabah ya da dün gece bilmiyorum.
Sabaha karşı uyanıp kalktım. Pencereyi açıp sokağı seyrettim. Bir an her şey artık sona eriyormuş gibi geldi. Ve uzun zamandan beri ilk defa annemi anımsadım. O uzun ve saçma yılların sonunda o gece ölüm o kadar yakınken neler hissetmişti acaba? Aklından neler geçmişti diye düşündüm.
Benimle evlenmek ister misin?
Benim için fark etmez. Eğer sen istiyorsan evleniriz.
Evlilik ciddi bir iştir.
Değildir.
Senin için sessiz ve içine kapanık biri diyorlar. Ne dersin?
Konuşacak fazla şeyim yoktur, o yüzden susarım.
Tanrı'ya inanır mısın?
Hayır.
Başka şeylere.
Ben hiçbir şeye inanmam. O an içimde bir şey kımıldar gibi oldu. Heyecanlanıp dinledim. Ama ruhum hala bomboştu.
Gençliğimde bir Fransız romanı okumuştum. Onun kahramanı gibisin.
Karımızın bizi aldatmasına seyirci kalıp annemizin ölümünden sevinç duymayı kabul edersek geriye pek bir şey kalmaz. İnsan ruhu bu kadar da boş olamaz.
Ya bu kadar boşsa?
O zaman o ruh için dua etmekten başka çare kalmamış demektir.